Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forest oynuyoruz. Benim adım Musab. Bu da Emir. Bir tane vurdum kanka, kafana helal et. Ee, yani ev yaptık. Ev yaptık. Yani ev yapmak zorunda kaldık. Çünkü e, zombiler bize geçit vermedi. Biz oyuna başlar başlamaz etrafımızı zombiler sardı. Sabah olur olmaz biz de ev yaptık. Video kaydını almadık çünkü çok öldük arkadaşlar. O yüzden. E, kusura bakmayın yani. E, böyle oldu bizde de. Çok kötü oldu. Hiç benim de hoşuma gitmedi bu durum. Emir.
Öyle bir yer buldun ki siktimin yerinde etrafımız hep sarıldı. Senin kafasına sıçtımın salağa.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunlar olabilecek şeyler. Ben anlatmaya çalışıyorum da yani anlatamadım. Evet dostum, şimdi e, ne yapmayı düşünüyoruz?
Dostum şimdi bu evi koy onları seni öldürürüm.
Evet dur. <laughs> Çok şakacıdır ya.
Kanka şimdi şey yapacağız. Ee, güzel bir şey yapalım işte ya, ne yapacağız ama.
E, dostum bir dakika. Şöyle şunu koyayım ben. Hmm, dostum şunu da koyayım.
Sen ne yaptın öyle lan?
Dostum ben bunu da koyayım. Dostum bunları tamamlayacağız. Bunları odun stoklayacağız.
E, taşı nerede stoklayacağız kardeş?
Ha, çok mantıklı konuştum. Ben bazılarını söyleyeyim.
Evet. Beynini kullan bakayım şimdi. Üç tane bundan yapalım.
Tamam. üç tane yeterli olur. üç tane de taş için.
Bekle ben o taşı yapayım.
Evet dostum, e, çok sıkıntılı olacak bizim için bugün. Çok çetin geçecek gibi hissediyorum. Evet.
Zaten sinirliyim sana, dur bir ya.
Evet dostum. Olabilir. Bunlar bu hayatta kalma oyununda bunlar olabilecek şeyler. Aç mısın sen? Aç mısın?
Açım ucube açım.
Tamam, Allah versin. Ee, <laughs> beyler ben ateş yakayım bari birazdan. Ben de açım.
Ölünce de Allah versin dersin artık.
<laughs> Evet yani çok güzel bir video gitti az önce elimizden. Hepsi benim suçum.
Gerizekalı maymun ya.
Evet, çok kötü bir güzel bir video çektik. Çok güzeldi hatta. Ben beğenmiştim. Çekerken
O ilk o ilk oyun mu kardeşim yoksa ikinci oyunumuz mu?
İkinciydi, şimdi üçe giriyoruz.
Evet bu üçüncü. <laughs> İlk ikide bir gezmedik.
Evet, bu üçüncü. İlk biri Emir ciddiye almadığı için oynayamadık.
Tabi tabi.
Yani
Oyunu buga sokan bendim ya zaten.
<laughs> oyun buga girdi ama kanka ben ne yapabilirim? Oyun
Ya bir sus. Soktun oyunu buga.
ben bir dakika şu kitaptan bir gezineyim, ne yapmam gerekiyor bakayım. Ha.
Kanka sen direkt birincide oyunu direkt ucube gibi buga soktun sen orada.
Dostum bir saniye.
Dostum şuraya sos yazdım. Belki bizi alırlar. Ya da iptal edelim ya. Biz kalmak istiyoruz burada.
Onu boşa yapın kardeşim.
Biz kafayı yedik ya. Biz kalacağız burada. Beynimiz error verdi. Error, error. Ya dostum ben ne yapalım ya şu an? Beynim yandı benim bak. Elim ayağım titriyor Hüseyin.
Kanka.
Kanka ya senin çocuğu arayalım ya vallahi.
Benim de benim yanında.
Kanka.
Ben şu an götümün derdindeyim. Kim çocuğu düşünür?
<laughs> Senin oğlun oğlum.
Ben öyle, ben öyle bir oğlum.
Evet. Hani lan bana.
Abi benim karakter çok aç.
Ay, benimki de aç. Ben- Kanka ben yemek yapıyorum. Ay, yemek pişiriyorum. Evet kanka ben hemen yemek için ayarlama yapıyorum.
Sen şey yap istersen sen bu sen bu odun şeylerini yap istersen ben şu şeyleri yapıyorum kanka. Taş yerlerini.
Ben yemek için ee, koyuyorum bu sefer kuruluyorum. Kanka iki tane çubuk varsa şunu bir koysana, yemek pişireceğim. Emir. Biraz daha et aldım kanka. Kasabımıza çıkmış. Kanka çubuk var mı sende?
Yok şimdi alırım.
Deri. Set için derim de var artık.
Bende de et var da kanka pişirmem lazım.
Çubuk lazım kanka bize. Oğlum yerde et kaldı.
Nerede?
Kanka bana çubuk vermen lazım iki tane hemen. Tamam ver ben kendim alayım. Zaten Emir de böyle bir cim- biraz cimri bir insandır, vermiyor hiçbir şeyini. Benim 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 diye tutturan bir insan. Çocuk ya.
Lan benim odunum mu var gerizekalı.
Çocuk bir insan yani, biraz çocuk. Evet.
Tabii efendim.
Ee, şunu elimize alalım arkadaşlar. Şunu bir koyalım ateşimize. Şunu da bir elimize alalım. Şunu da bir koyalım ateşimize.
Ulan şu oyunda en çok çalışan benim amele gibi.
<laughs> Arkadaşlar evi de Emir yaptı. Ah, ah. Ben sadece oyunda buna emir vermekle mükellefim.
Son,
Başka bir şey yok.
son odunu koyan kimdi lan eve?
Ne?
Son odunu koyan kimdi? Etrafımızda hep yamyamdan da çevrilmişti. Yavşak.
<laughs> Olabilir.
Ben öleceğim ha. Öldüm öleceğim ha ben.
Lan etleri alamadım. Etler gelin. Kanka et al oradan bir tane. Pişmiş et al buradan. Heh.
Allah razı olsun.
Önemli değil. Ben şefim kanka burada ya. Ben şef. Şefçilik oynamak için geldim buraya. Oh shit tabi. Ateşledim. Şunun güzel bak. Bir de tuz olacak böyle. Kıtır kıtır dökeceksin üstüne.
Abi ne rüzgar vurdu ha.
Dostum. Bir de ateş ateşin üstüne tuz atacaksın kanka. Etler yanıyor. Ne yapacağız lan biz bu etleri?
Abicim alsana envanterine.
Envantere pişmiş et giriyor mu?
Gidiyor kardeş.
Kanka girmiyor. Bunların hepsini yedim ben adayla. <laughs> <laughs> Kanka pişmiş et girmiyormuş. Ben bunların hepsini yedim.
Abi ben şey yaptım.
Açlıktan kanka, bunların hepsi açlıktan.
Et görmemiş hayatımda.
Arkadaşlar biz bu bölümde full stok yapıyoruz yani. Çok saçma oldu. Önceki bölüm önceki bölüm olsaydı yani çok eğlenceli olurdu.
Yap abi yap. Sonu yap bırak.
Siz de çok beğenirdiniz bence. Bu videoda fazla be- beğenmeniz olmayacak ama ee, ben şahsen önceki videoyu çok beğenmiştim ama kapandı.
Ben de köpek gibi oldu, şey oldu, yaprak oldu ha.
Evet, normal man konuşamadım. Mantıklı olması lazım zaten bence de. Kanka ben gezineceğim ya biraz. Sen çalış.
Ha gezin de ondan sonra benden yardım etsin köpek.
<laughs> Yamyam falan arayacağım ben. Başımı derde sokacağım, sen beni kurtarırsın.
Tabii efendim.
Ah, C'ye basıp koyalım. Ben geziyorum, sen takıl. Yamyam var ya. Sur yapalım mı kanka?
Tabii tabii yaparız.
Ne var onun sur yapmakta? İki tane odun. Evet. Şimdi ben geziniyorum kanka biraz. Sen takıl.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun abi ya?
Geziniyorum kanka. Sen ne yapıyorsun?
Abi kanka ben de odun kasıyorum.
Öyle yamyamlarla dost olmaya çalışacağım. Seni satacağım falan. Öyle şeyler yapmaya çalışıyorum şimdi.
Tabii.
Beni alırlar umarım aralarına. Ben de hep yamyam olmak istedim. Ben de hep yamyam olmak istemiştim zaten.
Yamyamlığın kuralı. Uga buga uga buga.
<laughs> Çok güzel bir kuralmış. Beni kesin alırlar.
Bir sesler geliyor kanka, bana bir gelsin yanıma.
Tabii efendim, hemen geliyorum. Yavaş yavaş enerjim bitmesin benim. Benim enerjim çok önemli.
Ben mi gayipten sesler duyuyorum anlamadım ki.
Bence sen gayipten sesler duyuyorsun. Hmm, bana da sesler gelmeye başladı. Ben çıkarıyormuşum. Şimdi çözdüm. Bu oyun güzel ya.
Benim karakterden öyle sesler geliyorsa ben oyunu bırakırım.
Arkadaşlar ben e, bu arada çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun. E, beş yüz abone olduğumuzda tabii ki ben bunun bilgilendirmesini şimdiden yapayım. Buraya kadar izlediysen zaten çekilişin kurallarını yerine getirirsin. Yani ben böyle söyleyeyim.
Kanka.
Beyler çekilişimiz e, Forest çıktığında Forest'ten hediye, e, hediye edilecek çekilişte. Bir de G T A beş e, verilecek çekilişte. Bu çekilişlerin hepsi e, biz beş yüz abone olduğumuzda zaten biz beş yüz abone olana kadar Forest'in ikinci oyunu çıkar. Öyle düşünüyorum.
Stop,
Doğru mu Emir?
stop.
Yani e,
Sen şimdi Forest'ı bırak da kanka sen bir videoya baksana, kayıt alıyor musun? İkinci gibi fail olmasın da lütfen.
<laughs> bakalım dostum, göremiyorum şu an. Bir dakika. Kayıt alıyorum kanka. Ama videonun arasında çok kötü bir görüntü oldu bence.
Tamam güzel.
Yok yok olmaz olmaz.
Bir şey olmaz yani bence yani. Ama kötü bir görüntü gibi gözüküyor. Beyler ben çekiliş yapacağım. Ee, filan yani böyle. Çekilişe katılmak isteyenler de yorumlarda ismini yazsın. E, kendi ismini yazsın. E, bu böyle beş yüz abone olana kadar devam edecek. beş yüz abone olana kadar yorumlara da isminizi yazın. Hepinizden her gün okuyup onları yazacağım. Sonra beş yüz abone olduğumuzda sonra beş yüz abone olduğumuzda arkadaşlar e, çekilişi başlatacağım ve hemen onları size vereceğim.
Kanka ben bir dakika A F K'yım.
Eğer Forest çıkmazsa tabii biz beş yüz abone olana kadar, ama çıkar büyük ihtimalle. E, Forest'in çıkmasını bekleyeceğiz. Ben de o kişiye onu vereceğim, şanslı kişiye. Sonra böyle olacak işte. Yani. Bence makul bir teklif. Ne diyorsun Emir? Beni izliyorsan katılır mıydın? Emir? Galiba Emir şu an öldü. Evet. Arkadaşlar Emir'in çok kötü bir interneti var. Bari gitmiş de kafasına vurayım. Bir tane daha vurayım mı ya? Hadi, hadi bir tane daha vurayım. Oh, she love me. Love can I do? Like a Turkey imagine moment. Yaşıyor musun? Şşt. Hop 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 yavrum. Hop yavrum hadi. Beyler bu bölüm boş geçecek yani. Ee, ama çekiliş güzel olacak gibi geliyor bana. Güzel bir çekiliş patlatacağım yani.
Geldim.
Hoş geldin kanka, ben de sana soracaktım bir şey, sen gittin. Kafana mafana vurdum iki üç kez.
Hoş, hoş buldum kardeşim, geldim geldim.
Hop bekle.
İçeriden bir şey aldım geldim.
Tüyleri tuttum. Evet dostum, şey diyecektim. Eğer takipçim olsan çekilişe katılır mıydın? Senin çekilişi almayacağım. Milletin hakkını vermeyeceğiz sana. Katılır mıydın?
Durdum kanka.
Beleş G T A beş var. Katılırdın tabii. Beleşçi. Evet.
Arkadaşım sende para bol.
Efendim.
Ben ne yapayım?
Sende de G T A beş var.
Ya ben bende de G T A beş var da arkadaşım bende para bol ama.
Sen bence bir çekiliş patlat bak.
Param yok.
Arkadaşlar Emir de e, kuracak YouTube, YouTube kanalı. E, ikinci, üçüncü videolarda e, onun YouTube kanalını da paylaşacağım. Ona bir YouTube kanalı kurmamız lazım. Öyle bir ayarlama yapacağız ona. Ben de yanıyorum şu an. Sus.
Ben büyük ihtimal çok şey yiyeceğim ben. Telif yiyeceğim kanka.
Niye?
Zevk alıyorum.
Ben yanıyorum Fuat abi, ne diyorsun? Dur.
Ben telif yiyeceğim kanka büyük ihtimal videolarımda.
Neden kankam?
Zevk alıyorum çünkü.
Ne oluyorsun?
<laughs> Zevk alıyorum.
Zevk alıyorsun. Çok güzel bir şey ya. Çok güzel yani.
Tabii oğlum.
Maşallah kanki maşallah. Bir dakika şunu da koyayım buraya. Lan koyacağım derken aldım. Evet.
Emir kanka benim yanıma gelir misin? Arkandayım. Arkadaşlar e, bu video dediğim gibi yani çok boş bir video çünkü biz evimizi yaptık.
Bekle kardeşim geleceğim.
E, biz bu video sadece kasıldık yani size çekilişten bahsetmek istedim biraz da. Bu video bu, bugünlük bu kadar olmalı. E, olmalı değil, olsun. E, kendinize iyi bakın. E, kend... Konuşamadım ya.
Sen boş ver konuşma bir de.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, Discord kanalımızı da aşağıya bırakıyorum. Çekilişin o zorunlu Discord'a katılın. İyi günler, kendinize iyi bakın.